Nazmi Pınar bugün sosyal medyada ve bazı internet gazetelerinde kendisi ve Kanal T'de sunduğu sabah programı hakkında çıkan haberlerle ilgili açıklamada bulundu. Pınar'ın açıklamasının tamamı şöyle. Ülkemizde yayın yapan bir internet gazetesine atfen yaptığımız haberde şahsım, görev yaptığım Kanal T ve programa konuk olan şahıs hakkında doğru olmayan bilgi ve iftiralar yer almıştır. Ülkemiz medyasının daha etik bir noktaya gelmesi için mücadele verdiğine inandığım Medya Etik Kurulu'na da konuyla ilgili şikayet yazımı paylaştığımı sizlerin aracılığıyla belirtmek isterim. Söz konusu internet sitesinde Nazmi Pınar'a öfke çığ gibi büyüyor. Zihinsel engelli bireyleri espri malzemesi gibi kullanan televizyon programcısı Nazmi Pınar'a tepki çığ gibi büyüyor başlığıyla verilen haberde ifade edildiği gibi programa konuk olan şahsın zihinsel engelliliği kim tarafından tespit edilmiştir? Ayrıca programımda bu vatandaşı rencide edici bir sözümün de bulunmamasına rağmen engeller hakkında kötü söz söyledi ve engelli düşmanı gibi algı yaratılmaya çalışılması son derece düşündürücüdür. Üstelik aynı saat diliminde farklı kanallarda sabah programı yapan bir meslektaşımın konu hakkında benim fikrimi dahi sormadan belirli kesimlerin beklentisi için böylesi bir haberi yapmış olması ise üzüntü vericidir. Programa bu sabah konuk olan Sütlüceli Halil olarak bilinen şahıs hakkında ise açıklama yapan Çalışma Bakanlığı'nda Özürler Biriminde Devlete İstihdam Bölümünde görev yapan ve Kıbrıs Türk Ortopedikler Derneği Başkanı olan Sedat Hacı Mehmet ise Halil'in iki kez kamu sınavını geçmeyi başarmış bir yurttaş olduğunu ancak siyasi nedenlerle istihdam edilmediği için devletten işsizlik, sosyal yardım maaşı aldığını açıkladı. Yani Sütlüceli Halil'in engelli olmadığını ve özürlü maaşı da almadığını, hatta söz konusu maaşı Halil'in alabilmesi için Sağlık Kuruluşu'na Çalışma Bakanı olarak kendisini sevk ettiğini ve Sağlık Kurulu'ndan bu konuda olumsuz rapor geldiğini açıkladı. Bu raporunda Halil'in engelli olmadığını gösteren en önemli ispat olduğunu söyledi. Sedat Hacı Mehmet programda yaptığı bir diğer açıklamada Halil'in konuk olduğu programı izlediğini ve bu programda Halil ya da engelli vatandaşları rencide edici bir davranışın olmadığını vurguladı. İlgili program kaydını da sizlere ulaştıracağımı belirtmek isterim. Ya da kıbrıskanalt.com adresinden bulabilir ve izleyebilirsiniz. Yine sabah programa konuk olan Kıbrıs Türk Spastikleri Koruma Cemiyeti Genel Sekreteri Sevilay Özkara Şahin de yaptığı açıklamada, sosyal medya üzerinden bilinçli bir şekilde karalama kampanyası olarak şahsımı ve Kanal T'nin yıpratılmaya çalışıldığını, hatta bu hususta televizyona çıkan bir vatandaşın engelli addedilmesini ve engeller üzerinden popülizm yapıldığını belirtti.
Sosyal hizmetler uzmanı Barış Başel de canlı yayına telefon bağlantısıyla katıldı. Sosyal yardım maaşı alan bir vatandaşın engelli olarak yansıtılmasını ve onun üzerinden Kanal T'ye yönelik yapılan bu saldırıyı kınadı. KTÖS Genel Sekreteri Şener Evcil de canlı yayına bağlandığı bu sabahki programda söz konusu şahsın engelli olarak yansıtılmasını eleştirirken bu olayın maksatlı olarak yapıldığını işaret etti. Evcil, Kıbrıslı Gazetesi'nin yakın tarihte bir öğretmenle ilgili yaptığı etik dışı haberinin Kanal T tarafından gündeme getirilmesi sonrası gazetenin yöneticilerinin de adeta intikam alırcasına bu hususta halkı provoke etmeye çalıştığını gördüğünü ifade etti.